Yatsı namazıyla sabah namazını hiç olmazsa camide kılmaya dikkat etmek lazım. Osman radıyallahu anh'ten rivayet ettiğine göre hadis alimi Davud ve Tirmizi'nin buyurmuş ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem men sallel işâe fî cemaatin kâne ke kıyâmü nisfı leyle ve men sallel işâe vel fecre fî cemaatin kâne ke kıyâmü leyle. Manası şöyle bu hadisi şerifin mübarek manası. Kim yatsı namazını cemaatle kılarsa, yani camiye gidecek, çünkü camiye yürümenin sevabı var, efendim attığı adımların ecri var. Camide cemaatle yatsı namazını kılarsa bir insan, camileri canlı tutmak, mahzun etmemek, cemaatsiz kılmamak, harap etmemek. Kim yatsı namazını cemaatle camide kılarsa yarım gece efendim ibadet etmiş, geceyi ihya etmiş gibi olur. Ke kıyamı nısfı leyle, bir gecenin yarısı kadarını ihya etmiş gibi olur. Ama men sallel işâe vel fecre fi cemaatin, kim sabah namazında, yatsı namazından sonra bir de sabah namazında cemaatle kılarsa kâne ke kıyâmi leyle, bütün bir geceyi ihya etmiş olur. Demek ki bu hadisi şerife göre yatsı namazında, sabah namazında bir kere camide olmaya çok dikkat etmek lazım.